Merhaba arkadaşlar. Roblox'taki videom. Bu arada arkadaşlar, bir ekibe ihtiyacım var. Beraber bunu almaya çalışacağız. Bazı eksiği olan, yani şundan ya şundan ya da şundan ya da şundan ya da şundan eksiği olan varsa bir şey olmaz, gelirler, beraber alırız. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Bu silah nasıl alınıyor ya? Ve bir ekibe ihtiyacım var. Beraber bunu alacağız. Yani genellikle onu alacağız. Ve arkadaşlar, yani güç taşı nasıl kullanılıyor? Ve burada hani burada üstte bir tane daha şıklatma oluyor ya. Beyler, onu nasıl alıyoruz ya? Bay bay arkadaşlar. İkinci videomda bay bay.